Başkanım benim söyleyeceklerim bu kadar. Peki siz neler bekliyorsunuz? Nelerin olmasını ümit ediyorsunuz?
Şimdi bir cirit sohbetiyle bu iş başladı. Büyüklerimizden dinlediğimiz bir cirit sohbetiyle bir cirit organizasyonu düzenledik. Halkımız ve büyüklerimizin katılımı ve desteğiyle beğenildi. Unutulmuş olan atasporumuz tekrar canlandı. 40 yıldan beri ilk defa düğün ciridi yapıldı 2 hafta önce. Bu ikincisi, buna katılım 6 damat, 6 gelin oldu. İnşallah kültürümüzü canlandırmak için öncelikle arkadaşlarım ata binen, işini gücünü bırakıp bu meydana gelen cirit sahasına çıkan arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Büyüklerimizden biraz daha destek bekliyoruz.
İnşallah. Buradan da bu mesajı vermiş olalım inşallah.
Buradan da bu mesajı vermiş olalım.
Evet. Gençlerimiz maşallah
Canlı ya.
istekli, pek canlı.
Pek canlı canlı.
Yani istek var bu konuda. Gördük ki kasaba halkı da istiyor, olsun istiyor. Biz de gereken desteği bekliyoruz. Saygı.